Hoş geldiniz. E, bugünkü Mesele Ekonomi yayında konuğumuz Yeditepe Üniversitesi'nden Doktor Caner Özdurak. E, kendisiyle bugün e, sabah saatinde açıklanan enflasyon rakamını konuşacağız. Ana olarak, ana konumuz bu. Ana gündemimiz bu. Önce kendisine bir merhaba diyelim. Caner Bey merhaba.
Merhaba Semih Bey, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Nasıl ge- geçiyor karantina günleri?
Ben de. Ee, güzel geçiyor. Ee, çocukla beraber geçiyor.
Kapan.
Beraber büyüyoruz. O yaş olarak büyüyor. Biz hacim olarak büyüyoruz hareketsizlikten.
Ne diyelim? Evet, herkesin benzer durumu var. Şimdi bugün enflasyon rakamları açıklandı. Bunu konuşalım. Sizin M M endeksini de konuşacağız. Ee, onun ne gösterdiğini de konuşacağız.
Hı hı, hı hı.
Öncelikle genel bir yorum alalım. Ee, beklentilerden biraz daha düşük gelse de enflasyon yine yüksek seyrini devam ettirdi. yedinci ayında yükseliş trendinin. Öncelikle genel bir yorumunuzu alalım. Ee, enflasyon beklenti yüksel, yükselme sizi şaşırttı mı? Ee, bundan sonra ne bekliyorsunuz bu rakama da detayına birazdan ineceğiz.
Ee, yükselmesi şaşırtmadı. Ee, şey şaşırttı. Genelde İTO enflasyonu biz baz alıp hani yüksek çıkacağını tahmin edebilirdik. Bu sefer yalnız İTO enflasyonunu baz alsaymışız herhalde e, çok sürpriz bir yükselme görecekmişiz. E, o biraz değişik geldi geçtiğimiz aylara göre. Ama hani yüksek çıkması e, zaten geçen haftaki enflasyon e, raporunda da Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda da e, başkanın e, hani üzerini çizdi, altını çizdiği şekilde hani bu seviyelerde gelmesi ve Nisan'da yüksek bir enflasyon, yani yükselen bir enflasyon trendi göreceğimizi biz bekliyorduk.
Peki şimdi e, burada e, on yedi nokta on dört geldi TÜFE Nisan'da yıllık. E, üfe ise yani üretici fiyat endeksi otuz beş nokta on yedi geldi. E, aylık bazda dört nokta otuz dört gibi bir artış oldu üfe'de. E, bu makasın açım, makasın genişliği yaklaşık iki katı üfe TÜFE'nin. E, bu oldukça gündeme geliyor ve bundan sonra enflasyonun bir süre daha yüksek seyredeceğinin göstergesi olarak kabul ediyor. Siz nasıl yorumluyorsunuz bu üfe ile TÜFE arasındaki yüksek farkı?
Yani bu makas açılıyor ve açılması da engellenemiyor. Zaten e, ben hep enflasyonun seyrini e, iki bin on dokuz iki bin on sekiz yılındaki o yüzde yirmiyi yaşayıp şimdi tekrar yüzde yirmiye doğru giden bu e, ekonomide yaşayamadığımız ama enflasyonda yaşadığımız U şeklinde toparlanmadan alıyorum. Yani bir te- talep enflasyondan üretim enflasyonuna döndü ve e, hala da bir arz yönlü bir enflasyon e, içerisindeyiz. O yüzden özellikle Merkez Bankası nezdinde e, çok fazla etkili olamıyor. Hem de bu makasın açılması gitgide e, arz yönlü bir enflasyon olduğu için bu e, yukarı doğru taşıyor. Sadece e, maka, e, TÜFE'ye yansıması gereken payın yansımadığını ve aslında buralarda da TÜFE rakamlarında bazı e, soru işaretleri e, oluşmasına neden. Sanki biraz fazla gecikmeli geldi ya da geliyor bu sefer üretim tarafındaki artış. Çünkü e, baktığınız zaman bu e, üfenin içerisinde özellikle bu kauçuk ve plastik ürünler gibi, fabrikasyon metal ürünler gibi, kimyasal ürünler gibi, işte e, ana metaller gibi, yani enerji ve e, petrol ürünlerini dışarı çıkardığımız zaman önemli e, üretim e, girdilerinin e, genel üfe üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu hani bizim sanayi ve imalatla beraber, yani sanayi sektöründe e, üretim artışımızla beraber ekonomide bir büyüme yarattıysak eğer, e, ilerleyen zamanlarda da e, bu, bunun mutlaka bir şekilde TÜFE'ye yansıması gerek, gerekeceğini, aslında hali hazırda da yansımış olması gerektiği fikrini doğuruyor.
Peki burada e, talebin henüz oluşta Covid, özellikle Covid pandemi süreciyle birlikte talebin e, tam oluşmadığı e, düşünüyor ve ilerleyen dönemde mesela Amerika'da böyle bir e, konu var. İşte e, patlayan talepler enflasyonun hızlı bir şekilde yükselmesi öngörülüyor. Türkiye'de böyle bir şeye karşılaşabilir miyiz? Gerçi Merkez Bankası'nın başkanının da e, yakın zamanda hem enflasyon raporu sunumunda hem de önceki televizyon programında böyle bir beklentisi yok anladığımız kadarıyla. Nisan ayı pik olacak, tepe olacak enflasyon dedi. Ondan sonra düşmeye başlayacak dedi. Sizin bu konuda beklentiniz ne? Talep yönlü bir risk var mı da enflasyon üzerinde?
Şöyle, zaten talep yönlü e, gıda enflasyon tarafında gördüğümüz zaten oradaki mekanizma biraz daha farklı. Yani e, kurdaki, hatta işte bizim Menemen Endeksinde de göstermeye çalıştığımız şey o. Kurdaki hareketleri çok çabuk e, absorbe ediyor gıda fiyatları. Ve oradaki fiyatlar e, girdi maliyetlerinden dolayı, yani tohum gibi, işte e, ilaç gibi, e, gübre gibi, hani direkt e, kurdan etkilenen, girdilerden etkilendiği için ama talep de hiçbir zaman düşmediği için o tarafta direkt bu şeyi çekebiliyor. Yani direkt bu fiyat artışını çekebiliyor. Yani en azından varsayımımız buydu. Ee, sonraki diğer ürünlerde de belki de bu fiyatlara yansıtma talep eksikliğinden dolayı daha ileriki bir zamanlarda görülebilir gibi görünüyordu ama şimdi geldiğimiz noktada artık bu kadar ötelenen ve bu kadar arada açılan makas şu fikri e, doğuruyor. Acaba hani bu diğer ürün e, üreticileri ve satıcıları hani burada zararına mı bir satış yapıyor? Çünkü artık aradaki makas e, yani ticari anlamda anlam verilemeyecek bir makasa dönüştü. E, dolayısıyla da şey, e, bazı ürünlerde zaten hani geçen hafta, geçen ay ve ondan önceki ayda işte e, tekstil ürünlerinde olduğu gibi, eğlence e, kategorisinde olduğu gibi sağlıkta bir artış görmüştük. Gıdada zaten bir artış vardı ama henüz artışı görmediğimiz e, gruplar var diyorduk. E, e, giyim tarafında bu ay mesela bunu görmeye başladık. Çünkü yaz aylarına geliyoruz. İşte belki gardıroplar değişecek ve beklenti ve görünüş o ki bir kapanma olmayacak ve hani e, Bu kadar sıkıştıktan sonra ve hani sözde bir tam kapanma da yaşadıktan sonra e, yaz aylarında bir tatil durumu olacak ve herkes bir şekilde bu tatili yaşayacak. Dolayısıyla da bu kadar eve kapanmışken bunun arkasından bir talep gelmesi normal gibi görünüyor.
Peki bir de aramalı e, enflasyona baktığımızda ilk dört ayda yüzde on altıya aramalı, aramalında enflasyon yüzde on altı olduğunu görüyoruz. Bu da e, ileriki e, için, ilerisi için enflasyonda kötümser olmamızı sağlayacak sebeplerden birisi değil mi?
Hı hı. Zaten şöyle, e, biraz önce de Merkez Bankası'nın beklentilerini konuşurken Nisan'da pik bekleniyor ama raporda en azından şunun farkındalığını gördük biz. dokuz nokta sekizden sanıyorum on iki nokta ikilere bir artış oldu. En azından burada enerji maliyetlerindeki artış, bu ithal fiyatlardaki artışla beraber gelecek olan e, enflasyon ve kur artışıyla beraber de do- dolayısıyla gelecek olan e, yukarı yönlü bir enflasyon artış baskısı en azından anlaşılmış ve bu, bu, bununla ilgili bir beklenti var. Ama bunun yansıması çok iyimser şartlar altında bir yüzde on iki e, olacak gibi görünüyor. Çünkü e, biz eğer e, açılırsak kontrolsüz bir şekilde, e, çünkü testler yapılmadan e, turist e, alımı olacak gibi haberler de dolaşıyor şu anda. Doğrudur yanlıştır ama bu şekilde bir şey olursa biz zaten sağlık anlamında ve sağlık harcamaları anlamında muhtemelen bir e, sıkışma ve e, artış yaşayacağız. Ve hani yine e, vaka sayıları arttığı için bir problem yaşayacağız yaz aylarında. Bu olmadığı takdirde de turizmde beklediğimiz e, döviz getirisini elde edemediğimiz için bir sıkışma, bir e, problem yaşayacağız. Dolayısıyla hangi taraftan bakarsak bakalım ki aşılamada da e, bizim ihracat yaptığımız veya işte ticaretimizin e, iyi olduğu, yoğun olduğu ülkelerle e, orada bir aşılamada da yine yavaşlama olduğu takdirde bu tedarik zincirleri nasıl olacak ve oradaki ulaştırma maliyetlerindeki artış, işte bu konteyneri bulamamalar vesaireler zaten şeyde de görüyoruz. E, enflasyonda da etkilerini görüyoruz şu anda. Bütün bunları düşündüğümüz zaman Nisan ayından sonra böyle her şey e, süt liman bir şekilde gidecek ve yüzde on ikiye doğru düşebilecekmiş gibi görünmüyor.
Peki e, buradan e, Menemen Endeksine gelelim. Çok az bahsettiniz. Gerçi rakamları çok söylemediniz.
Hı hı.
Şimdi biraz rakamlardan bahsedelim. E, Menemen Endeksi e, ne gösteriyor? E, orada daha umutlu bir tablo var mı?
Ya endeks bu ay e, gıda enflasyonunun artışını destekler bir şekilde hareket etmedi. Yani neredeyse sabit kaldı diyebiliriz. İşte sıfır nokta elli, e, bir nokta iki civarı puanlarda geçen aya göre düşüşler oldu. Ama baktığınızda işte domates yüzde yirmi beş artmış e, bu ay. Fakat diğer e, kalemlerde düşüşler var. Sadece geçen senenin e, maliyet olarak baktığımız zaman endeks bazında değil ama normal toplam yekün maliyet olarak baktığımızda yüzde yirmi üç hala üzerindeyiz geçen seneki menemen maliyetinin. Ama endeksin trendine baktığımız zaman sabit kaldı denebilecek kadar böyle ufak bir düşüş var. Bunu da gıda ve alkolsüz içeceklerin e, içine baktığımız zaman şeyde görüyorsunuz. İşte bisküvi gibi, kek gibi, mayonez gibi, e, kakao gibi, kola gibi, e, aslında junk food, e, ürünlerindeki artışı görüyoruz. Düşünüldüğünde de çok mantıksız gelmiyor. Yani tam bir ka-, e, hani tam kapanmadan önce de içinde bulunduğumuz dönem itibariyle de düşündüğümüz zaman bütün, e, siparişleri online verdiğimizi düşünürsek hani bu ürünlerde demek ki bir, e, zaten shrinkflasyon da dediğimiz işte ürünlerinde fiyatlarının arttırıldığı, gramlarının biraz azaltıldığı bir süreç de yaşandı. Hani bunların etkileri, e, temel gıdalara göre daha fazla gibi görünüyor gıda ve alkolsüz içeceklerde. Dolayısıyla açıkçası burada şey biraz kafa karıştırıcı. Yani hissedilen enflasyonun ne olduğu artık çok, e, karmaşık bir kavram haline geldi. Yani hakikaten kimin hissettiği enflasyon? Yani temel gıdalara baktığımızda çünkü, e, böyle bir artış yok. Ama muzdur, işte portakaldır, e, bu tarz meyvelerde mesela yine, e, gıda, e, ve alkolsüz içecek, e, e, enflasyonun üzerinde artışlar var bu ay. O nedenle kavramların da karışmamasının çok önemli olduğu bir dönemdeyiz. Hani zaten bir artışlar var ve zaten, e, harcama grupları arasında geçişmeler de var artık artışlarla alakalı. Hani bazı ezberlerin ya da bazı kalıp söylemlerin, e, daha de-, de-, detaylı ve daha dikkatli yapılması gereken enflasyon aylarına, e, geldik gibi görünüyor.
Peki Caner Bey, tam bu noktada şunu sorayım. Şimdi aklıma geldi. Önceden düşünmemiştim de. Dediğiniz gibi şimdi hisseden, enfe-, hisseden hayat pahalı, yani hisseden enflasyonla ilgili bir sıkıntı var. Herkes aynı şeyi hissetmiyor. Burada e, Türkiye gibi gelir adaletsizliğin çok e, yüksek olduğu, bölgesel gelirin, bölgesel kazançların da yüksek olduğu, farklarının yüksek olduğu bir ülkede tek bir enflasyon rakamıyla her şeyi okumak mümkün değil, değil mi esasında?
E, mümkün olmuyor. Gördüğümüz o. Yani öyle bir noktaya geldik ki TÜFE değil üfe bizim gerçek enflasyonumuz sanki gibi şeyler, e, konuşuluyor. Bir alternatifler üretilmeye çalışılıyor. Çünkü hani işte konuştuğumuz nedenlerden dolayı bu işin dinamiği hani, e, bileşik kaplar gibi bu dengeye baktığımız zaman bir şekilde oturmuyor yerine. O nedenle açıklanan enflasyon, belki işte bizim burada Menemen'le, e, simüle etmeye çalıştığımız hissedilen enflasyon gibi farklı farklı kavramlarla en azından bu dengenin, e, yerine oturup oturmadığı konusu etraflıca üç yüz altmış derece değerlendirilmeli belki de.
Peki buradan e, enflasyon konusunu kapatmadan bir de buna ilişkili olan Merkez Bankası bu Perşembe yapacağı para politikası kurulu toplantısına değinelim. E, işte biraz önce bahsettik. Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı e, beklenen ve gerçekleşen enflasyon üstünde kalacak politika faiz demişti. Çok özetle. E, üç gün sonra da yaklaşık toplantı var. P P K toplantısı. Ne bekliyorsunuz o toplantıdan? Onu da soracağım size bulmuşken. Bu, bu enflasyon verisinden sonra.
Yani, e, hı hı.
Yani inşallah Allah muhafaza bir e, faiz indirimi gelmez. E, sabit tutup pas geçmeyi denerler diye düşünüyorum. Ama şey o gibi görünüyor. Hem bir hafta önceki raporlarıyla da söylemleri tutmuş olur. Çünkü bir faiz arttırımı gelirse bu ay bu şu demek. Biz iki hafta önce yüzde on iki enflasyon beklentisi raporu e, açıkladık size ama hani biz bunu biz de artık bunun böyle gerçekleşeceğini beklemiyoruz demek anlamına gelir o. E, önden yüklemeli bir şey yapılacağına dair de bir beklentiden bahsetmedi. Sadece bu aradaki marjın korunacağından bahsetti. E, dolayısıyla sabit tutar diye düşünüyorum.
O maaş size kaç bu arada? Yani mesela Mayıs'ta enflasyon bir puan on altıya inerse faiz indirimi görür müyüz? Yoksa iki mi, üç mü, dört mü? Burada bir şey var mı kafanızda sizce? Ondan kaf-
Ya rakam olarak bir şey yok ama şöyle bir şey var. Yani ilk fırsat gördükleri anda o faiz indirimini yapacaklar muhtemelen. Eğer o fırsatı görebilirlerse.
Ha, ilk boşlukta diyorsunuz faiz indirecekler.
Evet.
Ondan sonrası takip.
İlk baz etkisinde, yani ilk baz etkisinde onu yapmaya çalışacaklar gibi görünüyor ama e, inşallah yapmazlar.
Tabii yaz ayları herhalde enflasyon içerisinde biraz daha rahat olduğu için yaz aylarında bir faiz indirimi gelme ihtimali daha yüksek. Peki buradan şuna geçelim. Şimdi e, konu esasında bundan bağımsız. E, bununla alakalı değil direkt. Kripto para. E, siz de bu konuya ilgili çok yazı çiziyorsunuz.
Hı hı.
Ben geçen e, bu işte çok e, Thodex zaman, zamanında birkaç tane söyleşi yaptım. Orada bazı konuştuğum isimler işte Türkiye'de dünyada dördüncü sırada yanlış hatırlamıyorsam kripto para büyüklüğünde, piyasası bir oyun piyasası büyüklüğünde.
Hı hı.
Türkiye niye bu kripto para çok ilgi gösterdiğini sormuştum. E, bazı isimler enflasyonun, işte reel faizin çok düşük olmasını, hatta uzun bir süre negatifte seyretmesini, insanların kendi gelirlerini, kazançlarını veya tasarrufunu korumak için bu tip kripto para benzeri getiren daha yüksek olduğu yerlerde arayış içinde oldukları söylemişti. Tam enflasyon konuşurken bunu size sorayım. E, kripto para piyasasının Türkiye'de ilgi çok iyi görmesinin, çünkü sonuçta Türkiye ekonomik büyüklük olarak dünyanın dördüncü büyük ülkesi değil, finansal büyüklük olarak da, ama kripto para piyasasında dördüncü, beş, ilk beşte diyelim en azından. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten yüksek enflasyon, reel faizin düşük olması gibi unsura tasarruf sahiplerini veya bir şekilde kazanç elde etmek isteyen yatırım, küçük yatırımcıları bu tip alternatif mecralara mı yönlendiriyor?
Hı hı. Biz bu arada dünyanın dördüncüsüyüz ama muhtemelen cüzdan sayısı olarak dördüncüsüyüz. Yani meblağ olarak dördüncüsü olup hacim olarak dördüncüsü olduğumuz konusu biraz şaibeli.
Hacim diyor.
Bununla beraber çünkü çıkan haberler de var. İşte bir milyon kullanıcı ayda dört yüz beş yüz milyon e, dolarlık hacim e, döndürüyor gibi ama hani eğer ki enflasyondan kaynaklı ve gelir e, düşüşünden kaynaklı hane halkını e, işaret ediyor çünkü bu e, tanımlamalar. Hani ayda dört yüz beş yüz milyonluk e, işlem çevirecek bir hane halkı şu an Türkiye'de olsaydı biz bambaşka şeyler konuşuyorduk.
E, dolayısıyla hani ilk etapta e, gelir düşük, işte risk almaya meyilli, e, bir yerden hani yırtmaya çalışıyor falan gibi açıklamalar e, anlamlı gibi görünse de rakamlara girdiğiniz zaman aslında çok anlamlı değil. Şöyle, e, yani bir sepet oluşturmaya çalışsanız, bir portföy oluşturmaya çalışsanız, birazı, birazı borsa hissesi, işte BIST otuz desek, e, diğerlerinde de e, kripto paralardan bir portföy oluşturmaya çalışsanız, yani bunun e, riski, o riski almak için hakikaten çok e, risk seven bir profilinizin olması lazım. Yani bu e, enflasyonun birazcık üzerinde gelir kazanayım diyen bir e, yatırımcı profilinin veya risk e, profilinin yapacağı bir iş değil. Çünkü üç kat, beş kat, on kat e, getirilerden bahsediyoruz ve e, yüzde, yüzde yüz on, yüzde yüz elli riski olan portföylerden bahsediyoruz. Yani bunu basit bir Markowitz optimizasyonuna koymaya çalıştığınız zaman riskimi e, minimize dediğin zaman neredeyse hiç e, kripto para koymuyor içine. yüzde doksana yakın Borsa İstanbul e, koyuyor. Yanına da biraz işte e, Ripple koyuyor. Ha, son zamanlara baktığın zaman bir de bu çok hızlı değişiyor. Yani biz Bitcoin konuşuyorduk ama şu anda Ethereum konuşuyoruz.
Ethereum.
Ethereum'un geliri mesela optimiza-, e, portföy optimizasyonlarında Bitcoin'le şu an e, crowd ediyor birbirini. Yani Bitcoin'i çıkarıp onun yerine daha yüksek montanda Ethereum alıyor modeller. Dolayısıyla burada hani risk profili düşünüldüğü zaman e, eğer bilinçli yatırım yapan bir kesim varsa e, zaten hani onların e, fayda e, maksimizasyonları şey değil. Hani e, enflasyon üç puan üzerinde getiri elde edeyim. Çünkü bu getiriyi elde edebilen bir sürü şemsiye fon var. Yani birini seçip oraya yatırım yapılabilir. Dolayısıyla bunlar hani e, istisnayı bozmayan kaideler gibi geliyor bana. Sonuçlarında da zaten hani bu profiller, hani bu saikle yatırım yapan kişiler de e, bu dolandırıcılık e, sehemlerinin e, içinde bir şekilde e, kayboluyorlar ya da e, zarara uğruyorlar. Ama hani bu e, genel bir e, çıkarım olarak yapılması bence doğru değil. Çünkü çok aklı başında bir şekilde yatırım yapan bir kesim var gerçekten kripto borsalarda.
Çok teşekkür ederiz Caner Bey. Kripto para ve borsaları zaten uzunca bir süre konuşacağız. Muhtemelen bundan sonraki hayatımızın temel e, öğelerinden birisi olacak. Burada izleyicimize şunu, şunu da söyleyeyim. Siz İktisat Kantini o, e, çizgiye Mesele ekonomideydiniz ama karant-, kapanma yüzünden, Covid yüzünden bir süre ne yazık ki ara verdik. E, e, bu Covid'den kurtulduğumuz, yani kapanma bittiği andan itibaren tekrar çizgilerinize Mesele Ekonomi'de olacaksınız umuyoruz. Onu da izleyicimize söyleyeyim. Merak edenler oluyor çünkü. Ee, çok teşekkürler tekrar katıldığınız için.
Ben, ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın.